Arkadaşlar ben Doruk. Bugün sizinle turnuvalı maç yapacağız arkadaşlar. Sokaktayız bugün. Yanımda Yiğit var, Arda var, Duru var. Çekim yapan da Zeynep. Evet arkadaşlar, bugün birlikte turnuva yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Yılmaz ve ben, Yiğit ve ben oynuyoruz.
Ya her yere koy Zeynep. Sen her yere koy.
Arda da hakem.
Herkese tut.
Baş.
Bana hariç.
Başlayalım mı?
Baş.
Başla.
De başlayalım.
Doruk her zamanki gibi topu sürüyor. Çalım.
Evet. Evet. Doruk ve Yiğit tartışmaya gidiyor. Ve Yiğit'im düşüyor.
Gol!
Gol.
bir sıfır.
Ve Doruk gol atıyor. Evet, bir sıfır.
Şu an durum bir sıfır oldu, evet.
Arkadaşlar üçte biter. Üçte bitir.
Ve Doruk, Doruk Başla.
Üçte bitiyormuş.
Doruk bunu veriyordu.
Başladı.
bir sıfır maç devam ediyor.
Doruk her zamanki gibi topu aldı. Gol mü? Değil, kurtardı.
Bir de
Gol!
Çık.
iki
kurtardı.
Gol.
sıfır.
Doruk, Zeynep isteyince ver, isteyince bana veriyorsun.
Üçte biter. Ondan sonra Zeynep ve Arda yapacak.
Evet.
Başla.
Evet.
Evet.
Yiğit çalım atıyor.
Tabii ki de çıktı.
Ve gol olmuyor.
Ne golü?
Çıktı. Çıktı.
Kale oradan.
Top çıktı.
iki sıfır.
Evet. Maç devam ediyor şimdi.
iki sıfır Doruk yeniyor.
Doruk top Doruk'ta. Doruk sürüklüyor. İyi. İyi. Oo ve
Beşiktaş!
Gol.
beşik ve gol.
Gol attı.
üç sıfır yendim.
Maç bitiyor arkadaşlar.
Şimdi ben Zeynep ve Arda yapacak arkadaşlar.
Bitiyor mu lan?
Yiğit çıkacak. Turnuva gibi yapacağız. Yiğit gel. Hakem benim. Arda.
Arda ben tutayım.
Arda versus Zeynep.
Ben tutayım ama.
Evet Arda başla. Arda gidiyor.
Evet.
Arda Zeynep. Zeynep aldı.
Gol.
Zeynep gol.
Ve Zeynep Arda gol atıyor.
bir sıfır. bir sıfır. bir sıfır. Arda yine geliyor.
Arda geliyor, Arda geliyor.
Arda. Arda yine iki sıfır.
Ve Zeynep ve gol.
iki sıfır Arda yeniliyor.
Top.
Acaba dönecek mi?
Top üst yani. Ve Arda sürüklüyor. Zeynep alıyor ve gol değil. Gol değil, gol değil.
Arkadaşlar devam ediyoruz. O gol değildi. Baktık kameralara. Ve vurdu. El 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 el. El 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 el. El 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 el. Evet arkadaşlar penaltıyı da geri döneceğiz. Penaltı Zeynep'e.
Arda özel hareketini kullanıyor.
Arda. Bir, iki, üç. Çekebilirsin Arda.
Evet. Arda çekti.
Ve direkt.
Direkt. Direkt. Direkt, direkt, direkt.
Gol.
Devam ediyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz.
Arda sinirlendi ve
Gol! Evet arkadaşlar, iki bir Arda yeniyor.
Evet.
Yeneyim.
Şunları çekme, şunları çekme.
Gel. Gel gel güzelim.
Zeynep <laughs> biraz komiğine gidiyor Arda'nın. Zeynep! Zeynep gol! Beşik gol! Diğer maçta geri döneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yine bu sefer ben ve Zeynep nereye geliyor? <laughs> Sabri'nin teki bu arada. Ama Arda yendi. Arda da şu an utanç duyuyor olmalı. O da kendisi kameraman şu an.
Kesin.
Neyse başlatın hadi.
Evet, geldi Zeynep getirdi.
Başla. Doruk gidiyor. Doruk, Doruk, Doruk. Çalım atma çabasında. Doruk geçti.
Oha!
Penaltı.
Geçti. Devam, devam, devam.
Penaltı.
Lan ne devam
Devam, devam. Top sende hala. Doruk geçti, geçti. Şut ve gol!
bir sıfır.
Doruk.
bir sıfır ve maç devam ediyor. Üçte bitecek yine. Hadi devam.
Zeynep, Zeynep, Zeynep şut olmadı Doruk.
Arkadaşlar maça devam ediyoruz.
Doruk.
Şu an top Doruk'tan sürüklüyoruz.
Doruk.
Gol!
Vurdu ve gol!
iki sıfır. Direkt. Gol. Gol lan.
Abi kamera çekiyoruz ha. Doruk, Dora abi.
Beklet, beklet.
Hadi.
Başladı.
Başlat.
Maç devam ediyor. Şu an
Başlattın mı?
Dur başlamadı, ben başladım.
şu an top Zeynep'te.
Başladı.
Zeynep böyle oynarsa maç valla kötüleşiyor.
Oh!
Zeynep vurdu direkt.
Dışarıya.
Direkten dışarı gidiyor top.
Bak faul yapma, çok faul yapıyorsun sen.
Doruk.
Kavga yok, kavga yok.
Doruk ilerliyor. Doruk çalım.
Beş yok, beş yok ve gol!
Gol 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 gol.
iki sıfır.
Ve iki sıfır.
iki sıfır yeniyorum.
iki sıfır maç devam ediyor.
Bunu yenen turnuvanın galibi olacak.
Arkadaşlar iki sıfır maç devam ediyor. Arkadaşlar.
Hayır, sonra Yiğit'le ben. Doruk sonra Yiğit'le ben.
Evet arkadaşlar maç devam ediyor.
Gol! Gol gol beşik gol.
Ve yine gol ve
Ve bitti.
Hayır, Yiğit'le ben,
üç sıfır ve
Bekle.
Yiğit'le ben, Yiğit'le ben.
bitti.
Arkadaşlar maç devam ediyor. Şimdi Arda. Arda.
Dördüncü oyun.
Arda gidiyor.
Dördüncü oyunda bir gol attılar.
Arda. Arda bir sıfır yeniyor.
Bir gol.
Evet. bir sıfır.
Sokak kuralları.
Sokak kuralları adamım. Yiğit başladı.
Evet.
Yiğit. Vurdu gol.
Tam bir bir.
bir bir. bir bir arkadaşlar. bir bir.
Zeynep çık. Heh. Arda başladı. Arda vurdu, gol. İki. Arda bak bir bana, kameraya bak. Bekle. Neler hissediyorsun?
Çok güvenliyim. Şu an üçüncü olma sırasındayım.
Lan ne güveni lan, üçüncü oldun zaten. Eğer yenersen üçüncü oldun. Yiğit, Yiğit başladı. Başla. Yiğit başladı. Vurdu Sabri. Şimdi Arda. Arda. Arda gidecek. Arda vuramadı. Çıktı. Yiğit. Burada. Hadi.
Evet.
Evet.
Kaç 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 kaç.
Aha. Yiğit iki.
Evet arkadaşlar iki iki.
iki. Yine kazanıyor arkadaşlar.
Üçüncü.
Bu arada bura bizim aşağı bahçe.
Dördüncü olacağım.
Evet arkadaşlar maç iki iki.
Çok güzel. Burada Kaan'la Baran.
iki.
Evet Arda. Arda başladı. Vurdu. Yiğit karşıladı.
Gol atan yenecek turnuva.
Yiğit. Yiğit. Yiğit vuracak. Yiğit. Yiğit. Sabri. Yiğit Sabri'si. Arda. Arda gol atarsa kazanır. Arda gol atarsa kazanır. Arda gol. Arda kazandı. Arda.
Doruk Tamer birinci, ben ikinci, Arda
Arda. Bekleyin. Şimdi ben ben birinciyim. Zeynep ikinci. Arda üçüncü. Yılmaz dördüncü oldu.
Yiğit.
Ah Yiğit, ben de hep karıştırıyorum. Hop.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Benim adım Yiğit.
Ya.